Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni Toyota Auris'in testinden sesleniyorum. Ee, Auris bildiğiniz gibi yakın bir geçmişte ufak bir makyajdan geçti ve bu makyaj sonrasında bence model biraz daha olgun ve kesinlikle biraz daha modern bir görüntüye kavuşmuş durumda. Özellikle ön yüzde makyajın esintileri daha fazla hissediliyor. Burada değişen panjur, far yapısı ve tamponlar çok fazla dikkat çekiyor ve bunlara krom kaplamaları da entegre ederek, çok abartıya kaçmayan tabii bir kaplama entegre ederek Toyota modele biraz daha farklı ve biraz daha kesinlikle modern bir görüntü algı vermeyi başarabilmiş. Makyajın esintileri arka tarafta da hissediliyor. Burada da yine aynı şekilde değişen tampon grubuyla arka görünümde de biraz daha böyle hani oturaklı ağır başlı bir görüntü yakalanmış durumda. Bunlarla birlikte arka tarafta değişen stop grubu da dikkat çekici makyajlı Auris'te. İçeride en fazla dikkatimi çeken değişim göstergede yaşanmış. Burası artık daha farklı ve iki hız ve devir bandının arasında yer alan bilgilendirme, yol bilgisayarı ve benzeri bilgileri aldığınız ekranda artık kesinlikle çok daha şık bir görünüme kavuşmuş durumda ve hani okuması, takip etmesi artık kesinlikle çok daha kolay. Bunlara ek olarak yeni dokunmatik ekran tasarımıyla daha şık bir görüntü katmış içeriye ve hatta burada dışarıda ön yüzde olduğu gibi içeride de hani Toyota'nın hibrit modelleri algısını veren bir e, tasarım dilde kullandığını görüyoruz. Ve ekranın kullanımı fena sayılmaz. Yani algılaması ile ilgili bir sorun yer almıyor. Fakat yani dokunduğunuz zaman böyle size reaksiyon verme süresi e, bazı rakiplerine göre biraz geç olabiliyor. E, böyle bir durum söz konusu. Eşya gözleri çok cömert değil. Bakıyorum vitesin arkasında iki bardaklık kolçağımızın içi ama vitesin önündeki gözün çok kullanışlı olduğunu söyleyemem. Buraya çok ufak eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Neyse ki bu gözde kapaklı ama kapı içindeki gözler iyi düşünülmüş durumda e, Auris'te. Modelin içerideki kalite algısının tatminkar seviyede olduğunu söyleyebilirim ama bu anlamda hani sınıf zirvesini zorlayacak bir durum söz konusu değil. Ee, burada mesela yeni aldığı modele göre hani biraz daha basık, daha sportif bir algı söz konusu tasarımından dolayı. Özellikle tavanın size yakın olması bu algıyı en fazla veren etmenlerin başında geliyor. Fakat e, özellikle test aracımızdaki gibi bu e, panoramik cam tavanı alırsanız otomobilin tavanını neredeyse boydan boya kaplayan bu tavan sayesinde içeride kesinlikle oldukça ferah bir atmosfer hakim oluyor. İçeride klostrofobik bir etki yaratan en fazla etmense otomobilin e, adeta yere doksan derece olarak konumlandırılmış konsolu. Yani bu konsolu beğenen ya beğeniyor hakikaten ya da hiç beğenmiyor. Ben beğenenler tarafındayım ama bu gibi bir tasarımı beğenmeyen sayısının çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Genellikle yapılan eleştiriler bu gibi bir hani konsol tasarımının birazcık daha buradaki bu konsolun biraz daha estetik olması yönünde.
Auris hacim konusunda segment ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Hem önde hem de arkada sunduğu baş ve diz mesafesi yeterli seviyede. Ancak bagaj hacmi segment ortalamasının biraz altında kalıyor modelde. Sürüşe geçtiğimizde bu otomobilde gördüğüm en büyük eksikliklerden birisi yalıtım konusu. Bu disiplinde hani motordan gelen sesle ilgili enteresandır. Çünkü bu durum genelde tam tersi olur. Motordan gelen sesle ilgili bir sorun yok. Hatta çok üst devirleri çevirdiğiniz zaman dahi çok çok böyle hani fazla kabini motorla ilgili bir ses gelmiyor. Fakat özellikle yüz kilometre ve üzerindeki hızlara çıktığınız zaman yoldan gelen ses seviyesi biraz daha rahatsız edici düzeyde, özellikle rakiplerle kıyaslandığı zaman. Toyota makyajlı Auris'inde de aynı motor gamına devam ediyor. Ve şu anda test ettiğimiz bu bir nokta dört dizel versiyonu sadece altı ileri manuel şanzımanla alıyorsunuz. Ben e, özellikle bu makyajlı versiyonda Auris'i aynen Avensis'te olduğu gibi Toyota'nın B M W'den aldığı bir altı dizelle de, daha güçlü olan bir altı dizelle de görmek isterdim. Evet, bu motoru çok iyi biliyoruz. Özellikle ekonomi konusunda üzerine düşeni çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Ancak rakiplerle kıyaslandığı zaman ve artık ülkemiz pazarının özellikle dizel motor gamında da daha elverişli olduğunu bilmemizden dolayı bir altı dizel bandında da daha güçlü bir alternatifin bu motorun karşısında yanında ben sunulmasını beklerdim Toyota tarafından. Bunların haricinde genel olarak karakteristiğine baktığımız zaman yol tutuş ve konfor eğrisi bakımından hani süspansiyonlar size yine segment içerisinde yeterli bir hani sürüş opsiyonu sunabiliyor. Ee, özellikle yerini aldığı e, bir önceki nesil Auris'e göre yeni Auris'in hani sertleşmiş olma durumundan, biraz daha sürüş odaklı bir otomobil olma durumundan e, sizlere özellikle üzerine basa basa değinmiştim. Ve bu durum tabii ki makyajlı versiyonunda da devam ediyor. Yani özetle Auris bir önceki nesil e, versiyonuna göre artık sürüşü çok daha keyifli bir otomobil olmuş durumda. Bunu sağlayan etmenlerin başında sert süspansiyonları ve oldukça net tepkilere sahip olan direksiyonu geliyor. Yani özellikle limitlere çıktığınız zaman otomobilin size performanslı kullanımlarda verdiği geri dönüşler oldukça başarılı. Tabii sertleşen yapısından dolayı hani önceki nesil Auris'e göre biraz daha burada konfordan taviz verdiğini de belirtmem lazım. Ama hani bu durumun etkilerini özellikle böyle şehir içindeki derin çukur geçişlerinde daha fazla hissediyorsunuz. Bunun haricindeki sürüşlerde çok fazla ben bu durumla ilgili bir sorun görmedim modelde. Şimdi bu bir dört dizele bir tırnak açmak istiyorum. Özellikle hani bu motor doksan beygir ve iki yüz beş Newton metre torkuyla performans namına çok fazla bir şey sunmuyor ama özellikle ekonomi anlamında üzerine düşeni bence fazlasıyla yapabiliyor. Ben burada hani bu motorla beş nokta yedi litrelik bir karma test tüketimine imza atabildim ve eğer ki önceliğiniz bir dizel motor alan birçok insanda olduğu gibi ekonomi ise işte bu anlamda bu motor üzerine düşeni fazlasıyla yapabiliyor. Tabii Ee, yine bu segmentteki bir altı dizel e, motorlu rakiplerine nazaran biraz performanstan e, taviz veriyorsunuz. Fakat ekonomi anlamında bu motor üzerine düşeni kesinlikle fazlasıyla yapabiliyor. Test konumuz Auris'in en dolu modeli. Bu haliyle seksen sekiz bin liralık bir fiyat etiketine sahip, sunduklarıyla kıyaslandığı zaman ben bu fiyatın biraz daha makul olmasını beklerdim.
Porsche G T üç dokuz yüz on beş.
Bugün Otomobil Dünyam'da
Wow! dokuz bin devire kadar dört yüz yetmiş beş beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmeler.